Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park çalışmaları bitti. Bunun da kaydını yapıp yayınlayacağız. Beraber çalışacağız yine. dokuz koşulu program var. iki altılısı var. Bakalım iyi atlar bulabilecek miyiz? Çıkanları da ben size önermeye çalışacağım. Dilimin döndüğü sürece de anlatmaya devam edeceğim. Maiden yarış da başlıyor. Satış koşuları. Koşular öncekiler gibi basit koşular geliyor bana. Bilginiz olsun. Kolay koşular gibi gözüküyorlar. Yani şurada çıkacak atlar da olacak. Şurayı ben biraz daha büyüteyim sizin için. Birazdan kalitelerini görürüz. Çıkan atların yerine de yerleştirme yaparsınız diye düşünüyorum. Burası da kazancı olan atların bölgesi. üç tane handikap puanı olmayan atımız var. Bunlardan favori çıkarsa mutlaka ekleyin arkadaşlar. Luis Saez'in de bakın bu üç jokeyin de iyi atlara bineceği doğrultusunda favori çıkabilirler. Dikkat ederseniz iyi olur. Bakalım buranın büyük atı yetmiş iki yetmiş ile bende büyük gözüken iki tane atı var. İkisi de birer tane beşincilik yapmışlar. Öyle geliyorlar. Handikap puanları yetmiş yetmiş iki. Yani bu atlar bu yarışlarda olurlar arkadaşlar. on dört numaralı at. Aynı, aynı kaliteye sahipler. Eğer yarışlardan çıkmazlar ise koşuda olurlar. Bir olmasa bir olur diye tahmin ediyorum. Büyük olarak gözüküyor. Handikap puanında da görüyorsunuz zaten. Olmazsa ne olur? Olmazsa buranın da sıralaması bu grubun içerisinden de birinciyi çıkartır arkadaşlar. Öyle direkt önereceğim bir at olmasın. Yarın A G F'lerine de bakarsınız. Ben bakmıyorum biliyorsunuz. Favori önerilen at varsa da mutlaka değerlendirin derim. on altıda var biraz bir şeyler. altmış beşte yukarıda kaldı handikap puanı. Bunu da işaretini koyayım. Yarıştan çıkacak olanlar olacaktır zaten. Ona göre elemesini yapar. Değerlendirmesini yaparsınız. Şuraya kadar geliyor. Bu grubun içerisinden dört, on altı, on dört, altı, iki, üç, on beş nolu atlardan birinin gelmesi normal sonuç. beş, yedi, dokuz handikapsız atlar. Bunlardan da çıkacak olan olan olacak vardır. Luis Saez gene iki ata. Bakın. Rafael Leonel de öyle iki ata. Dekler olmuşlar. Çıkarlar. Yerlerine yerleştirirsiniz. Birinci koşu için. Maiden zaten. <clears throat> Gelelim ikinci koşu, şartlı bir yarış. Burada iki tane bölgemiz var. Bakalım tek çıkacak mı, tek verecek mi bu bölge? En azından bu yarış değil. Şu bölgenin içerisinde bir büyük at tek getirirsek anında size tek öneririm. Affetmem, kaçırmam yani. yetmiş dört ile bakın ne güzel geldi bir tane dokuz nolu at. Yani bu at favori çıkar çıkmaz önemli değil. Yarışta olur, olması gerekir. Yarışa da giderse kazanır arkadaşlar. dokuz nolu at. Bu olmazsa kim olacak? Bu olmazsa on iki nolu at olur. elli sekiz ile. Grubun içerisinde kazancı olan atlardan bir tanesi. Eğer bu da olmazsa ya da yarışın sürprizini kimden bekleriz? yetmiş iki yetmiş bir totolarına bakıyorum. Bakın çok yakınlar. Sürprizi buranın bir numara olur. Diğer atı da sekiz nolu at olur. İkisi de ayrımsız yazılmalı benim kanaatim. Ee, öncelik bir, sonra sekizin. Favorimiz burada dokuz. Tek oynamak isteyen oynayabilir. Problem yok. Yanına at yazmak isteyen önce on ikiyi, sonra da buranın sürprizini yapacak olana bir ve sekizi ekleyebilir arkadaşlar. Bunlar da olmazsa sıralama buradan aşağı doğru iner gider. Bu şekilde işaretini yapayım size. Kararı size bırakıyorum. Tablolara hakimsiniz artık. Çoğunuz yani defalarca anlattım. Durumları biliyorsunuz. Güzel bir yarış olur. İzleriz bakalım yani. Geçiyorum, burayı da anlattım. Bir maiden koşu geldi. Bunlar yani basit koşular, A G F'lere dikkat edersiniz. Hani bende olmuyor. E, handikapsız ya da yeni koşacak atlar da olacaktır büyük bir ihtimal. Dikkat edin derim. Burayı da işaretini yapayım ama hani durum belli. Yarın bir yıldır koşmayan at Altınoğlu at favori çıkabilir. Handikap puanı yüksek. Ee, eğer etkilenirse aradan üç nolu atın gelmesi gayet doğal gözüküyor benim gözümde. üç öncelik, sonra altı olur. Grubu bölmüş bir bu iki at. Burada da koşmayan iki tane at var. Handikap puanı olmadığı için yorum yapamıyorum. Favori çıkarsa da bu atları eklersiniz arkadaşlar. Burada birinci atımız üç, ikinci atımız altı. Handikap puanları da grubu bölmüş, bitmiş ikili olarak gözüküyor. üç, altı, dört ile beşten de favori çıkarsa mutlaka ekleyin. Geçiyorum. Tekrar maiden geldi. Bakın kolay bunlar. Yani yarış kolay da yani yarışın bitişi farklı olabiliyor. <laughs> Yani kağıt üzerinde kolay gözüküyor. Bir de bakıyorsunuz abuk subuk atları getirmişler. Oluyor. O, olacak yarış, at yarışının Doğasında olan bir şey bunlar. Handikapsız atımız var gene. Bu gruba grubun içerisinden favori çıkacaksa gene aynı mantık. Hele bir direkt çıkarsa mutlaka ön planda kullanın. Gerekirse tek atın geçin. Buranın da ayrımsız üç tane atı var. Benim favorim yedi nolu at olur. Handikap puanına istinaden yedi nolu at. Bir beşincilik almış. Yeterli görmüşler yetmiş yedi handikap puanıyla. Olmazsa ne olur? yetmiş dört yetmiş iki, sekizde altı aynı ayarda atlar. yediyi tek atmayacaksanız sekizde altıyı da kullanın arkadaşlar. Beraber yazın. Benim e, söyleyeceğim burada bu. üç, öncelik üç, üç at. yedi tek olabilir. Yarışını rahat kazanabilir. yedi olmazsa sekiz altıyı beraber kullanın. E, yalnız altının bir özelliği daha var. Yaşı dört yaşında olması bir avantajdır bu. Yani bir yaş büyük olması avantajdır, dezavantaj değildir. sekizde altıyı ben tavsiyemdir, beraber kullanın. yedi altı buranın ikilisi bitebilir. Benim gördüğüm bu. Aşağıdan handikapsız atlar bozmayacaksa ikiliyi de yedi altı bitebilir. Geçiyorum burayı da. Şartlı beşinci koşudayız. Şartlı yarış. dokuz tane koşu var. Bayağı çok. Buranın da kaliteli atlarını bulalım. Sonra da bölgemize bakacağız. Para kazanmış atların da tespitini yapalım. Bunlar para kazanmış atlar. Yeşil bölge atı dediğim grup. Bu grubun içerisinde altmış bir elli dokuz çok yakın, elli sekiz çok yakın. üç tane at çıktı. Ki bunlardan iki tanesi bir bir ve bir iki üç totolar da fena değil. yedi ve dokuz nolu atlar önceliklidir. Yarış kazanma ihtimali yüksektir bu grup içerisinde. Sürprizini kim yapar arkadaşlar? O sürprize de üç tane atımız var. Sürpriz istiyorsanız da bu atları mutlaka kullanın. üç nolu at, beş nolu at, diğeri de bir nolu at. Hangisi yapar? Yani biraz daha ön planda olan kim olur? üç nolu at olur arkadaşlar. Son yarışını kazanmış, altmış sekizde grubun üstünde kalitesini göstermiş bir at. üç burada benim birinci atım olur. üç dokuz ikili bitme ihtimali yüksek. üç dokuzdan sonra yedi, beş ve bir bence beraber yazılmalı. Ayrılmamalı. Sonra iki, on bir, altı, dört diye giden bir yerimiz var bu yarışta da. Onu da size bırakırım. E, kararı kendiniz verirsiniz. Ben de çıkan bunlar. Geçiyorum burayı da anlattım. Altıncı koşu gene bir maiden koşu. Gene az atların olduğu bir tane dört yaşında at var. Bakalım handikapı nerede olacak.
Tespitini yapıyorum hemen. seksen yedi ile iki tane at var. Yarışlarını beğenmişler. Zaten iyi jokeyler biniyor. Biri gelmezse biri gelir diye tahmin ediyorum. Ee, grubu bölmüşler arkadaşlar bu atlar. Ciddi anlamda bölmüşler. iki ve beş. Handikapsız atlardan favori çıkarsa mutlaka değerlendirin. Onun dışında buranın da anlatımı başka bir şey yok. iki ve beş yarıştan çıkmadıkları sürece bu grupta ayrılırlar. İkili de bitirirler. Yani biri koşmazsa biri koşar. İkisi de koşmayacaksa <laughs> yapacak bir şey yok burada. Benim söyleyeceğim bu burada, bu grupta. Geçiyorum buraya. Kolaydı bu. Yedinci koşudayız. <clears throat> Bakalım buranın da kaliteli atını bulalım. Oo, bir tane at ayrılıyor. O da sekiz yaşında. Diğerleri altmış iki altmış dokuz. Çok yakın seyretmişler. Şöyle yapayım gene üç, üç tane at tespitini yapayım. Büyük at kalsınlar. Tutturursak iyi olur. Evet, bu bölgede kim kaldı? yetmiş üç ile sekiz yaşında olmasa ben yediyi size direkt önereceğim bir at olacak ama yaşından dolayı geri planda tutacağım. Öncelikle atımız arkadaşlar burada beş nolu at. Hani tek atmak isteyen birinciliği yok. At, birinci olmakta sıkıntı yaşıyor anladığım kadarıyla. Totosu da fena değil. Ee, hani tek atılır mı o yönde tereddütlüyüm. iki üç iki üç iyi bir şey değildir. At önündeki atı geçmiyor demektir. Ama ikiliden düşmeme ihtimali yüksek. Grubun büyük atlarından sürpriz atımız burada sekiz nolu at olur. altmış dokuz puanıyla grubun bir nebze olsun üstünde kalmış bir at. Sonra ne olur? Yarın üç nolu at favori çıkar. Bakın kaliteyi düşürmüş. üç kazanabilir ama tek olmaz arkadaşlar. Yarın üçü tek kullanmayın. Önerim budur. Yeşil bölgenin kaliteli atı yarışta olur. Birinci olmakta zorlanabilir. Çünkü diğer atların tamamı gruptan fazla. Eğer bu beş ve sekiz koşmayacaksa da burası sürpriz çıkartabilecek yapıya sahip bir koşu. Hepsi olur arkadaşlar. beş ve sekiz koşmayacaksa benim gördüğüm bu. Hani en zayıf atı kim buranın? kırk yedi ile bu at gelirse de <laughs> ben gülerim yani. En zayıf atı da bir nolu at. Sonra da üç nolu at geliyor bakın, o yüzden diyorum üçü e, tek atmayın. Ne olur ne olur. Kolay kolay yarış kazanamıyorlar. Düşürüyorlar kalitelerini. Artık at üç kere kazanmış. Kazancı olmuş. Hani yüksek kalsa biraz öneririm direkt ama olmaz. Öncelik beş sekiz, sonra kendi tuttuğumuz atlar olsun. Benim burası için söyleyeceklerim bu kadar.
sekizinci koşudayız. Geçiyoruz gene. Bir maiden daha geldi. Biraz karışık maiden. Bakalım toparlayabilecek miyiz burayı? Saat de geç oldu vallahi ben de. Yoruldum. Bunlarla uğraşırken <laughs> şaka değil yoruldum yani. Bitirelim yatalım artık. Yarın güzel bir at var burada da arkadaşlar. Yarın şu iki nolu atı tek deneyebilirsiniz. Yaşı çok müsait. Grubun üstünde kaldı. Kilosu müsait. yetmiş dokuz puan aldı benden. Yani bu atın yarış kazanması gayet doğal, normal bir sonuç olur. Olmazsa kim olur? on nolu at olur. dört yaşında ikisi de. Yaş önemlidir bin yedi yüz metrede. Bu iki at da koşmayacaksa sıralama nasıl gider? Ee, büyük kalan iki tane atımız var. Birisi beş numaralı at. Birisi beş nolu at. Diğeri altmış dokuz puan almış benden. Bu kapan içi biniyor. dokuz nolu at. Sonra sıralama sekiz, dört, altı diye devam eden bir sürece girer arkadaşlar. Burası için önerim bu. Kullanmak isteyen ikiyi tek kullanabilir. ikinin yerine on yazar, iki at bekleyebilirsiniz. Yani yaşları itibariyle grubu bölmüşler bu atlarda. Kazanmaları gayet doğal sonuç olur. Bu iki at da koşmayacaksa o zaman beş ve dokuz bir nebze olsun ön plana çıkar. Eğer bu dört at da koşmayacaksa geri kalanlar altmış, altmış dört, altmış iki bandındalar ki çok yakınlar birbirlerine. Hangisi gelirse kabulüm derim size. Yani e, benim için e, sürpriz olur gerçi benim için ama hepsinin gelme ihtimali yüksek. Geçiyorum, burayı da anlattım. Son koşu şartlı bir koşudayız gene. Bakalım burada da yüksek bir at çıkar. Tek önerebilirsem. Bir de getirebilirsek atlarımızı ne mutlu, ne mutlu bana. İşimizi layıkıyla yapmış olacağız. Aslında bu da kalitede kaldı elli dokuzla. Koşu kazanmış, para kazanmış atların bölgesinden büyük kalan atımız varsa, yaşı da müsaitse ilk önereceğim at oluyordu her zaman için ki bakın burada da sekiz nolu at. Neredeyse iki taraftan büyük gelecek ki e, gruba çok fazla geliyor bana göre. Bu grubun fazlası bu at.
yüz üç puan aldı kazancından dolayı. Yalnız bu atın tersliği nedir? Bu da önündeki atı geçmekte sıkıntı yaşıyor gibi gözüküyor. iki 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 demek totosu böyle güzel toto ama hani birincilik yapmadığı için sıkıntı. Yarın da önüne bir at alır mı bilmiyorum. Alırsa kimi alır? Onun da yorumunu yapayım. Gene yaş olarak yukarıda kalmış olan dört nolu atı alır. Önüne sekiz nolu at. dördü alır. dört birinci olabilir. Eğer bu da olmazsa ne olur? üç yaşlara şans vermeyeceğim. Yukarıdan vereceğim. Hani acaba çıkar mı diye baktım. Bu da olmazsa yedi nolu at. Bu da olmazsa iki nolu at şeklinde giden, sonra da hepsi diyebileceğim bir grup oldu burası. Önceliğim sekiz grubu ayırmış. Yarış kazanma sıkıntısını gördüm. O sıkıntıyı yaşamazsa sekiz yarışını alır. Gruptan biraz fazla bir at. Eğer sekiz ikincilikte kalacaksa gene önüne kimi alır? Öncelikle dördü alır. dört sekiz biter yarış. Eğer dört yarışını yapmazsa yedi nolu at eksik yarışıyla üç yaşında olmasına rağmen üç koşuyla geldi buraya. Kalitesini göstermiş. yedi sekiz biter arkadaşlar. yedi de yarışını yapmayacaksa diğer üç yaşlı bir at var. iki nolu at. O da biraz yukarıda kaldı kalite olarak. O zaman da hani iki devreye girer. Bunlar da olmazsa ara vermiş bir at daha var. altmışta kaldı ama çok zor kazanması. Bu arayı da verdi. İki yarışla geliyor. Direkt önermeyeceğim ama ilk dört atım ve sıralamam anlattığım gibi arkadaşlar. Bu kadar bugünlükte. Ee, umarım umarım söylediğimiz atlar kazanır gelirler. Bizler de mutlu oluruz. Sizler de mutlu olursunuz. Ufak tefek de olsa ikramiye kazanmak güzel bir duygudur. Kazanmak zaten başlı başına güzel bir duygudur. Yardımcı olabiliyorsam da ne mutlu bana. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beğeni, yorum, beklentim her zaman vardır. Ama e, bu, şunu da söyleyeyim, zoraki değil. İçinizden geliyorsa beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Onun dışında bir talebim olmadı, olmayacak da. Kendinize, sağlığınıza, ailenize iyi bakmanızı temennimle. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.